Asperox sarı güçle anakart temizliği. Az bir şey kaldı. Bütün kirlerin zaten aktığını göreceksiniz. Biraz amatörce bir video ama bolca sıkıyoruz. Birazcık bekliyoruz. Zaten kirler akıyor. Hafif böyle de biraz yumuşak fırça ile kenarlara böyle sürtüyorsunuz. Hem kısımlarını yalnız anakartın BIOS pilinin çıkartılması gerekiyor. Onu unutmamanız gerekiyor. BIOS pilini kesinlikle çıkarmamız lazım. Hiçbir elektrik teması olmaması gerekiyor çünkü. Bundan sonraki süreçte kuruması için dışarı güneşe bırakacağız. Bir gün dışarıda kalması gerekiyor. Tamamen kuruması için. Fön makinesiyle kurutmanız yetmez. Dışarıda kalması gerekiyor bir gün boyunca. Tamamen kuruması için. Kesinlikle kurutup da direkt bağlamayın yani. Yoksa yakarsınız. Çalışmaz anakart. Hepinize iyi günler.